Da bu seçimlerin iki siyasi parti arasında geçtiğini hemen hemen herkes kabul ediyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayı arasında geçiyor bu seçimler. Biz biraz daha önde olduğumuzun da farkındayız. Ama her zaman gerideymiş gibi sandıklar açılana kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Kıymetli arkadaşlar, bu seçimde bizler Büyükşehir Belediye Başkanımızı, ilçe belediye başkanlarımızı, belediye meclis üyelerimizi ve muhtarlarımızı seçeceğiz. Tanıdığımız, bildiğimiz, kabiliyetini, başarısını, özelliklerini bildiğimiz insanları seçeceğiz. Onun için bu seçimi bir parti seçimi olarak görmeyin diyorum. Bu bir AK Parti C H P seçimi değil. Bu bir İYİ Parti M H P seçimi değil. Bu efendim şu parti bu parti seçimi değil. Bu Karamürsel'i sahiplenecek insanların seçimi. Değerli kardeşlerim, tabii uzunca bir süredir iktidar partisinin belediye başkanı, belediye başkan yardımcıları bu şehri yönetiyorlar. Ama şehrimize baktığımız zaman özellikle yirmi senedir yönetimde oldukları halde çok eksiklerimiz var. Karamürsel potansiyelini ortaya çıkaramıyor. Karamürsel çevresiyle olan gelişmişlik farkında devamlı geriye gidiyor. Yeni yeni ilçe olmuş olan yerler Karamürsel'i geçip gidiyor. Karamürsel devamlı eksiliyor arkadaşlar. Hemen örnek vereyim. Şimdi Yozgatlılar hemen hemen altmış yıldır Karamürsel'de olan insanlar, değil mi? Yanlış bilmiyorum. Yani altmış yıldır Karamürsel'de yaşayan Yozgatlı amcalarımız, abilerimiz var. Aslında artık hepimiz Karamürsel'liyiz. Tarif vermeye gerek yok. Biz bu ülkenin yurttaşlarıyız. Bu ilçenin insanlarıyız. Biz artık hepimiz birer Karamürselliyiz. Kendimizi çünkü farklı hissetmiyoruz. İlçemizde yaşıyoruz, ilçemizi seviyoruz. Buradan ekmeğimizi çıkarıyoruz. Burada çocuklarımız doğuyorlar, büyüyorlar. Burada biz arkadaşlıklar, dostluklar ediniyoruz. Havasını, suyunu teneffüs ediyoruz. Ve ilçemize de sevgiyle bağlıyız. Şimdi Karamürsel'de uzun süredir burada olduğunuz için bilirsiniz diye söylüyorum. Eskiden askerlik şubesi vardı. Şimdi yok. Hiç olmasa Türkiye'de iyi ama ekonomik manada söylüyorum bunu. Hapishanesi vardı. Orada çalışan personeller vardı. Orada ziyarete gelen insanlar buraya, burada yemek yiyorlardı, bir şeyler alıyorlardı. Şimdi yok. Türk Telekom Karamürsel'den hizmet verirdi. Şimdi Gölcük'ten hizmet veriyor. Tüketici hakem heyeti bile arkadaşlar eskiden Karamürsel'de hizmet verirdi. Şimdi Gölcük'ten hizmet veriyor. Karamürsel'e bir şey ilave edilmediği gibi Karamürsel'den devamlı bir şeyler eksiliyor.
Bu gidişat, gidişat değil. Bu yönetim, yönetim değil arkadaşlar. Haliyle buna dur dememiz gerekiyor. Niye? Çünkü biz ilçemizi seviyoruz. İlçemizin daha kalitesi yüksek, daha hizmet ulaşabilecek olduğumuz, hizmet alabilecek olduğumuz kurumların burada olmasını istiyoruz. Biz hizmet almak için sağa sola gitmek istemiyoruz. İlçemizi sahiplenmek istiyoruz. Bakın burada hemen hükümet konağımız vardı değil mi? Hükümet konağımız yıkıldı. Allah bilir ne zaman yapılacak. Ama Gölcük'ün hükümet konağı da yıkıldı. Hemen hemen aynı zamanlarda yıkıldı. Ama Gölcük'ün hükümet konağı bitmek üzere. Demek ki onlar ilçelerine sahip çıkıyorlar. Ama biz ilçemize sahip çıkamıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, seçimler adil ve eşit şartlarda yapıldığı zaman makbuldür. Seçim sonuçlarının doğru olabilmesi için, manipülasyona uğramaması için, insanların gerçek tercihlerini ortaya koyabilmeleri için seçimlerin adil ve eşit şartlarda yapılması çok önemlidir. Maalesef Karamürsel'de adil ve eşit şartlarda bir seçim yapmıyoruz. Niye söylüyorum? Şimdi bizim propagandamızı, şurada da gördüğünüz duvarlarda gördüğümüz resimlerimizi, tellerde gördüğünüz afişlerimizi, işte giydirilmiş arabalarımızı, şuradaki ses sistemlerimize varana kadar her şeyi biz kendi cebimizden, arkadaşlarımızın katkılarıyla, partililerimizin katkılarıyla, sevenlerimizin katkılarıyla yapıyoruz. Yani biz helal bir seçim kampanyası yürütüyoruz. Peki arkadaşlarımız ne yapıyorlar? Belediyenin kameramanının peşine takıyorlar. Belediyenin fotoğrafçısının peşine takıyorlar. Belediyenin dronlarını üstlerinden uçuruyorlar. Belediyenin arabasına biniyorlar. Belediyenin personelini peşine takıyorlar. Seçim kampanyası yapıyorlar. Sonra da diyorlar ki dua bekleriz, dua isteriz. Beytülmal'dan elini çekmeyen bu arkadaşlara dua edecek misiniz arkadaşlar? Dua edecek misiniz? Dua edilmez. Beytülmal'dan elini çekmeyen kimseye
Başkanım istiyorsan hiç şey yapma, çok zırıltı yapıyor bunu.
yüksek mi konuşuyor? Tamam, oraya duyulmuyor.
Normal konuş başkanım.
Tamam. Al. Çok zırıltı var. Beytülmal'dan elini çekmeyen kimseye kardeşim, sesim fena değil mi? Dua, dua edilmez. Niye dua istiyorlar biliyor musunuz? Onlar da biliyorlar haram yaptıklarını. Onlar da biliyorlar meşru bir iş yapmadıklarını. Onun için sizlerden dua istiyorlar. Öyle bedava dua yok. Hizmet edeceksin önce, hizmet. yirmi sene ilçeyi yöneteceksin. on sene belediye başkanı yardımcılığı yapacaksın. Bu milletin karşısına çıkıp ben şunu yaptım, buna karşı çıktım, bu hizmeti getirdim, bunun daha iyi olması için mücadele ettim demeyeceksin. Dua isterim, dua beklerim diyeceksin. Yok öyle yalnız.
Biz kardeşim ilçemizi sahiplenmek istiyoruz. Yapılmayanları yapmak istiyoruz. Eksik bırakılanları tamamlamak istiyoruz. Şimdi iftira gırla. Son dönemlerde bir şeyler başlattılar. Diyorlar ki Ahmet Çalık gelince sahildeki kafeteryaların hepsine içki ruhsatı verecek. Kimden duydun kardeşim? Kimden duydun? Niye işkembeyi küpradına atıyorsun? Niye benim söylemediğim bir şeyleri beni söylemiş gibi yaymaya çalışıyorsun? Günah değil mi? Hani sen dua bekliyordun. Niye böyle yalan yanlış sözleri piyasaya yayıyorsunuz? İftira atıyorsunuz? Yakışık alıyor mu? Bir şey daha söylüyorlar. Diyorlar ki üçlü olsun. Ne demekmiş üçlü? Efendim hükümet bizde, Cumhurbaşkanı bizde. Efendim büyükşehir de bizde olur falan diyorlar. İşte burası da bizde olsa çok hizmet alırız diyorlar. Ya yirmi senedir burayı Cumhuriyet Halk Partisi mi yönetiyor arkadaşlar? Burası hizmet alacaktı da benim bu söylediğim kurumlar niye buradan gittiler? yirmi senedir ne hayrınızı gördük de bundan sonrasını göreceğiz. yirmi senedir Karamürsel'i mutlu mesut edemediniz de bundan sonra mı edeceksiniz? Bu işler ismin arkasına slogan takmakla olmaz. Yani benim adım Mesut, Karamürsel mutlu mesut olacak. Yok öyle. Benim adım da Ahmet. Bana oy ver, bir zahmet diyeyim ben de o zaman. Öyle mi? <laughs> Yani bu işler böyle mi gidecek arkadaşlar? Ya böyle mi gidecek bu işler? Böyle mi olması gerekiyor? Şimdi bu cümle bile arkadaşlar var ya, büyükşehir bizden olmasa hizmet alamazsın. Karamürsel bu korkutmayı çok gördü. Kimse daha yemez. Böyle Karamürsel halkını korkutarak, ürküterek, baka hizmet vermeyiz diyerek o istenmez insanlardan. Bakın bu sözün kendisi adaletsiz bir sözdür. Bu sözün kendisi demokrasiden nasip almamış bir sözdür. Bu sözün kendisi diktatöryel bir sözdür. Cumhuriyet Halk Partisi'nin arkadaşlar Türkiye'de iki yüz elli altı tane belediyesi var. Bunun on biri Büyükşehir Belediyesi. Siz hiç Cumhuriyet Halk Partili belediyelerden duyuyor musunuz? Biz büyükşehirleri aldığımız zaman AK Partili belediyelere su vermeyeceğiz dediklerini duyuyor musunuz? Ekrem İmamoğlu beş senedir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. İstanbul'un ilçelerinin yarısından fazlası Adalet ve Kalkınma Partisi'nin elinde. Mansur Bey Ankara'da beş senedir belediye başkanı. Ankara'nın bütün ilçeleri içinde iki tane Cumhuriyet Halk Partili ilçe var. Hepsi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin elinde. Siz hiç duydunuz mu bu belediye başkanlarımızdan? Bundan sonra bizim belediye başkanlarımızı seçmezseniz size su yok dediklerini duydunuz mu?
Olmaz, duyamaz. Biz çünkü halkın tercihlerine saygılıyız. Halk karar veriyor kardeşim. Bu seçimleri biz spor olsun diye mi yapıyoruz? Ben spor olsun diye mi buralarda dolaşıyorum? Bu kadar para harcıyorum, emek harcıyorum, laf işitiyorum, laf yiyorum, ciddi bir zahmet içine giriyorum. O zaman deyin ki bu millete gerek yok bu seçimlere. Biz sadece Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerini yapacağız. Büyükşehir Belediyesi'ni kim alırsa diğer ilçelerde birer daire müdürü atasın. Hepsini biz yönetelim diyeyim madem. Niye seçim yapıyoruz ki? Yanlış mı söylüyorum arkadaşlar? Olayın özü bu. Seçim yapılıyorsa seçim seçenekler arasında yapılır. Vatandaşa kendini iyi ifade eden, vatandaşa kendini sevdiren, hizmetleriyle, yapacaklarıyla, projeleriyle, kadrolarıyla öne çıkanları vatandaş tercih eder. Herkes de yönetimde kim olursa olsun vatandaşın bu tercihine saygı duyar. Demokrasi böyle bir şeydir arkadaşlar. Böyle işler. Beş sene sonra sandık tekrar önümüze gelir. Seçtiğimiz arkadaşları beğeniyorsak devam etmelerini isteriz oylarımızla. Beğenmiyorsak indiririz. Ama sizlerden ricam arkadaşlar. Sahip çıkın. İlçemize sahip çıkın. Ülkemize sahip çıkın. Mahkeme kadıya mülk değil. Bu makamların hepsi bir gün kalkılacak olan makamlar. Bakın İsmail Bey yirmi sene yaptı. Gene yapmak istiyordu ama yapmadılar işte. Bak kaldırdılar. Eninde sonunda insanı kaldırıyorlar bu makamlardan. Haliyle gücü ele geçirenler yanlış yapabilir. Gücü bırakmak istemeyebilir. Bu her partide olabilir. Bunun otokontrolünü kim yapacak? Hepimiz yapacağız arkadaşlar. Hepimiz yapacağız. Çünkü asıl olan biziz. Asıl olan millet. Seçen millet. Biz vekalet veriyoruz insanlara. Eğer millet vekalet veriyorsa millet vekaletine sahip çıkacak. Düzgün yönetiyor mu? Yönetmiyor mu? Hakka giriyor mu? Girmiyor mu? Adil davranıyor mu? Davranmıyor mu? Kontrol edecek. Neticesinde de bir karar verecek. Notunu verecek. Bu arkadaşların öğretmenleri bunların bu yaptıklarını görse sıfır verirler emin olun. Böyle bir yönetim anlayışı olmaz. Keyfi bir yönetim anlayışı. Niye keyfi diyorum arkadaşlar? Biz altını dolduramayacak olduğumuz hiçbir şeyi söylemeyiz. Bizim sınırlarımız vardır. Biz bir yere kadar siyasetin söylenmesi gerekeni söyleriz ama bir yere geldiği zaman mesela orada dururuz. Deriz ki bundan sonrası ayıp olur deriz. Ayıp olur kelimesi var ya arkadaşlar, çok kıymetli bir kelime. İnsanı otokontrole sürükleyen bir kelime. Bir noktaya doğru geldiğiniz zaman artık ya burayı geçmeyelim, bundan sonrası ayıp olur deriz. Kendi kendimize bu otokontrol uygularız. Önemli bir cümledir. Biz onun için altını dolduramayacak olduğumuz hiçbir şeyi söylemeyiz. Çünkü ayıp olur deriz. Niye ben keyfi bir uygulama var dedim Karamürsel'de?
Şimdi insanlar bağına bahçesine konteyner koymak istiyorlar. Bizim köylerimiz var biliyorsunuz. Bahçesi olanlar var. Konteyner koymak istiyorlar. Kocaeli on iki tane ilçeden oluşuyor. on bir tane ilçede böyle bir sorun yok. Karamürsel'de var. Niye? on bir tane ilçeden ilçenin hak ettiği bir şeyi Karamürsel hak etmiyor mu? Karamürsel insanları çok mu görüyorsunuz? Keyfi yönetim. Arkadaşlarımız istemiyor çünkü. Yozgatlı kardeşlerimin, abilerimin birçoğu inşaat işleriyle uğraşıyorlar. Bilirsiniz. Abdullah bile zaten kalfa, o da bilir. Karamürsel'de bir teras sorunu var. Teras. Kocaeli'nin hiçbir ilçesinde böyle bir sorun yok. İmar kanununa uygunsa, projenizde, e, projenizde göstermişseniz terasınızı yaparsınız. Keyif sizin. Ama Karamürsel'de terasa izin vermiyorlar. Ha bizim adamına göre izin verdiklerini gördüklerimiz var.
Gölcük'te var başkanım.
Gölcük'te her yerde serbest abi.
Burada yok sadece.
Tabii sadece Karamürsel'de yok.
Evet, aynen doğru.
Peki Gölcükler mi, Gölcük'tekiler mi hukuka aykırı bir iş yapıyorlar?
Yok, biz yapıyor demek ki. <laughs>
İnsanların kanunen hakkı olanını keyfi uygulamalarla vermiyorlar. Haklarını vermiyorlar insanlar. Keyfi uygulama arkadaşlar. Karamürsel Belediyesi'nde inşaat yapacaksınız. İnşaata başlayacak olan insanlar önce ruhsat parasını düşünmeye başlıyor.
Ben de bunu söyleyecektim başkanım size.
Abi biz çalıştık derslerimizi biliyoruz.
Çok, çok dehşet Körfez'de hocam.
<laughs> Yani benim de bu
Başkanım, Körfez'de en pahalı ruhsat parası burası.
ruhsat parası değil aslında abi. Bağış.
Zaten önce bağışlıyor sonra.
Bağış. Bağış. <laughs> Şimdi benim, benim de başımda arkadaşlar. Benim de başımda. Bak ben iki bin yirmi ikinin Nisan ayında projemi verdim belediyeye. iki yüz elli bin lira para istedim. Dolar o zaman on yedi lira. Şimdi otuz iki lira. Yani düz hesap gidelim diye söylüyorum. O günkü yüz yirmi beş bin lira bugün iki yüz elli bin liradır. Neyse bağır çağır yüz yirmi beşe anlaştık. Aynı projeyi ben o zaman Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkan Yardımcısıydım. Biliyorsunuz İzmit Belediyesi bizde. İmar Müdürünü de tanıyordum. Kendi projemi attım ona. Dedim ki şu proje dedim sizde kaç lira? Hesapladılar, döndüler. Dediler ki başkanım on iki bin lira. on iki bin lira mı dedim. Şöyle yüksek çıkmış gibi zannetti onlar. Bilmiyorlar bizim başımızdakini. Dedi ki başkanım yalnız dedi şöyle bir şey var. Biz dedi İzmit Belediyesi olarak birinci sınıf belediyeyiz. Karamürsel ikinci sınıf belediye. Onun için oradaki dedi harçların biraz daha düşük olması gerekiyor. Adam bilmiyor ki biz yüz yirmi beş veriyoruz. <laughs> Arkadaşlar harç adı altında soygun yapılıyor Karamürsel'de.
Karamürsel Belediyesi'nin gelirlerini artırabilmek için hiçbir çalışma yapmayan bu arkadaşlarımız vatandaşı çok affedersiniz yolunacak kaz gibi görüyor. Böyle bir uygulama olmaz. Böyle bir haksızlık olmaz. Doğru bir uygulama değil. Onun için diyoruz keyifli uygulama var Karamürsel'de diyoruz. Arkadaşlar, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın verileri var. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı illerin ve ilçelerin sosyo gelişmişlik endeksini açıklar. Bunu yeni de yapmıyor. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan başlıyor, iki bin yirmi ikiye kadar geliyor. Hemen hemen beş senede bir yayınlıyor bu verileri. Şimdi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı şu an Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönettiği bir bakanlık değil mi? Haliyle bu arkadaşlarımızın hani biz iktidar iktidar dedikleri bakanlık. Şimdi bu bakanlık Türkiye'deki bütün illerin ve ilçelerin sosyo gelişmişlik endeksini açıklıyor. O açıkladığı zaman biz de ilimiz Türkiye'de kaçıncı, ilçemiz Türkiye'de kaçıncı görmüş oluyoruz. iki bin dört yılında sekiz yüz yetmiş üç ilçe içinde Karamürsel tam yüzüncü sıradaydı arkadaşlar. Tam yüzüncü sırada. İyi bir yerdeydi. Yani Türkiye'deki ilçeler içinde ilk yüzde on beşlik dilime giriyordu. Arada yine yaptıkları var Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ama en son rakam iki bin yirmi ikinin Nisan ayına ait. Karamürsel kaçıncı sıradadır arkadaşlar? Size sorayım ben böyle bir. Kaçıncı sıradadır diye tahmin ediyorsunuz?
yüz elli, yüz altmış, yüz altmış.
Kaç abi?
Üç yüz elli. Üç yüz elli.
Kaç elli?
Üç yüz ellidir.
O kadar haksızlık yapmayalım canım yani. Yapmak. Biraz da hemen söyleyeyim. Sizi de işin içine katayım dedim biraz. Biraz sessiz durursunuz. <laughs> Karamürsel arkadaşlar yirmi yıllık bir yönetimin sonunda iki yüz elli ikinci sırada. yüzüncü sıradan iki yüz elli ikinci sıraya geliyor. Yazık değil mi bize? Yazık değil mi bu ilçede yaşayanlara? Yazık değil mi bu ilçeye arkadaşlar? Biz birilerinin başarısızlıklarının bedelini ödemek zorunda mıyız? Biz birilerinin beceriksizliklerinin bedelini ödemek zorunda mıyız? Bu ilçe birilerinin beceriksizliklerini yaşamak zorunda mı? Onun için arkadaşlar değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi Mesut arkadaşımız geçen hafta proje tanıtım toplantısı yaptı ve aynen kendi ifadesi şunu söyledi. Ben dedi hazır değildim. İsmail abim dedi bana aday ol dedi dedi. Ben aday oldum. Belediye başkanımız adayımız sensin dediği zaman şaşırdım dedi. Ya bir insan beni seçmeyin diye başka nasıl türlü diyebilir ki? Ya ben hazır değilim, beni seçmeyin diyor vatandaşa. Ben de diyorum ki ya ben on yıldır hazırlanıyorum kardeşim. Ben hazırım, beni seçin diyorum.
Yok, gerçekten hazırım arkadaşlar. Hani bunu politik olsun diye söylemiyorum. İnandığım için söylüyorum. iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında Karamürsel Belediye Meclis Üyeliği yaptım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekiliyim. Daha sonra teşkilatım, il örgütüm, milletvekillerim, il başkanım aday olmamı istediler. Görevden kaçmadım, aday oldum. Çok kaliteli bir seçim geçirdim. Az bir oyla kaybettim. Sonra Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli İl Başkan Yardımcısı oldum. Teşkilatlardan sorumlu il başkan yardımcısıydım. Kocaeli'de de çok gezdim. Karamürsel'de de kimin derdi varsa, hangi bölgenin sorunu varsa, kimin bize ulaşan bir eksiği gediği varsa hepsiyle ilgilendim. Karamürsel'de benim basmadığım toprak kalmamıştır. Girmediğim sokak kalmamıştır. Kimse benim şöyle bir derdim vardı da Ahmet Çalık'ın yanına gittim. Kardeşim benimle de hiç ilgilenmedi diyemem. Diyecek olan kimse yok. Elimizden geldiği kadar herkesin işiyle de ilgilenmeye çalıştık. Ben hazırım. Bu ilçenin sorunlarını biliyorum. Bu ilçenin sorunlarını çözmek için çok yetenekli, çok kaliteli arkadaşlarımız var. Adem kardeşimiz de içinizden biri. Belediye meclis üyemiz de yine belediye meclis üyesi adayımız. Karamürsel'de size ilk defa belediye meclis üyeliği veren parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Aday olarak da Ahmet Çalık'tır. Şimdi Adem kardeşimin gücünü kırmak, aranıza nifak sokmak, biraz da biz alalım bu oyları, oyları demek için karşı taraftan da sizden birini koymaya çalışıyorlar. Aslı bizde kardeşim. Siz suretleriyle uğraşın. <laughs> Evet kıymetli arkadaşlar.
Başkanım siz yabancısınız ya.
Hepimiz yabancıyız o zaman.
Karamürsel'de öyle diyorlar ya, yabancı diyorlar, sorma.
Evet. Abi bu biz kendimizi yabancı sanıyoruz.
Ne yapacağız biz bunu?
Biz Karamürselliyiz. Karamürsel'i o kadar çok seviyoruz ki. Bakın arkadaşlarımıza bu ilçenin hakkını veremiyorsunuz diyoruz. Bu ilçe daha iyilere layık diyoruz. Bu ilçenin daha iyi yönetilmesi lazım diyoruz. Elimizi taşın altına koymaktan da çekinmiyoruz.
Mesut Karamürsel'in Mesut Karamürsel'in evladı bir bilmiyorum.
Hepimiz Karamürselliyiz. Biz o konulara hiç girmeyelim abi. Söyleyen de kalsın o ayrı. Biz ilçemizi seviyoruz. Çocuklarım, benim doksan dört doğumlu kızım var abi. Avukat şu an. Karamürsel doğumlu. Karamürsel Amiral İlkokulu'nda okudu. Karamürsel Anadolu Lisesi'nde okudu. İşte gitti. Benim iki tane kız kardeşim var. Karamürsel İmam Hatip Lisesi mezunu. Yani şimdi ne diyelim? Bu konuları aşmak doğru değil. Bu abi, bu ağız nasıl bir ağız biliyor musun abi? Bu ağız aynı P K K ağzı. Bu ağız bölücü bir ağız. Bizim aramıza nifak sokmak isteyenlerin ağzı bu ağız. Biz bu ağızlara prim vermeyeceğiz. Geçeceğiz.
Kıymetli kardeşlerim, ablalarım, çok teşekkür ediyorum. Burada bulundunuz, bizleri dinlediniz. Ben böyle çok da hani böyle vaaz verilmiş gibi konuşmak da istemiyorum işin doğrusu. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Pardon abi, bir şey var galiba.
Başkanım, ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii soruları alayım diyecektim ben de tam Orhan abi. Evet, sorularınız varsa alırım diyecektim. <laughs> Evet.
İlk soruyu ben sorayım.
Buyur abi.
Şimdi geçen hafta Mutlu Mesut e, programlarını açıkladı, projelerini.
Evet.
E, Ulaştırma Bakanlığı'nın Güney Marmara Otoyolu'nu yapacakmış. Devlet Su İşleri'nin İhsaniye Barajı'nı yapacakmış. Adalet Bakanlığı'nın Adliye Sarayı'nı yapacakmış. İçişleri Bakanlığı'nın Hükümet Konağı'nı yapacakmış. Şimdi bu Mesut kardeşimiz seçilmezse bu bakanlıklar bu işlerden vaz mı geçecek? Onu ben bir sormak istiyorum.
Sorunun içinde cevabı da olmuş oldu orada. <laughs> Şimdi arkadaşlar, bizim projelerimizin hepsi kendi hazırladığımız, ilçenin neresinde nereye lazım diye düşündüğümüz, taşındığımız, kendi hazırladığımız, emek verdiğimiz, emek aldığımızda. Çünkü yarın açıklayacağız zaten, bizim projelerimizin arkasında beş tane profesörün imzasını göreceksiniz, ismini göreceksiniz. Bize beş tane profesör farklı branşlarda projelerimiz için destek verdi. Daha sonra bu projelerin yapım aşamasında dış kaynaklar bulmak, yerli kaynaklar bulmak açısından da destek verecekler. Biz öyle işkembeyi küpeden atmadık. Biz öyle Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı projeleri, devletin hazırladığı projeleri proje kitapçığımıza koyup da bunları biz yapacağız diye yola çıkmadık. Biz hazıra konmuyoruz arkadaşlar öyle. Biz üretmeye çalışıyoruz. Biz proje üretiyoruz. Sabahlara kadar proje ekibimiz çalışmalar yaptılar. Yerlerine gittik. Drone çekimleri yaptık. Nasıl olur dedik. Bilim adamlarına görüş aldık. Hazırlandık. Ciddi hazırlandık. Ve bir proje kitapçığımızı ortaya koyduk. Aslında bir sürü projemiz var arkadaşlar. Fakat proje kitapçığımızı çok kalın tutmak istemedik. Belli başlı yapabilecek olduklarımızı projeye koyduk. Onun dışındakileri hafızamızda. Allah nasip eder. Bu görevleri bize tevdi ederseniz bu proje kitapçıklarımızda yapmaya söz verdiklerimiz var. Bir de kafamızın içinde yapacak olduklarımız var. Size söz veriyorum bak. Sözüm olsun. Bizim bu aynı zamanda sloganımızdır. Karamürsel'in bugüne kadar gördüğü en çalışkan belediye başkanı oldu.
Evet arkadaşlar, eğer sorularınız varsa alayım. Sorularınız yoksa kent konutta böyle bir toplantımız daha var. Oraya da yetişmem gerekiyor. <laughs> Ha, pardon, unutuyorum bazı şeyleri abi, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli Murat'cığım hemen söz vereceğim. Kıymetli arkadaşlar, yarın saat ikide Belediye Kültür Merkezi'nde işte projelerimizi